Milliyetçi Hareket Partisi Aydın İl Başkanı sıfatıyla yaptığım son toplantıdır. Arkadaşlar, iki bin on dört bütçesi beş yüz altmış trilyon olarak daha önce onaylandı ve geçti. ASKİ ile beraber. Bu geçen süre içerisinde Aydın'a bu beş yüz altmış trilyonla ne yapıldı? Bunun sorgulaması yapılabildi mi? Veya Büyükşehir Belediyesi tarafından bu konuda halkımıza aydınlatıcı bir bilgi verildi mi? iki bin on beş bütçesi de maalesef hiç ayrıntılı olarak görüşülemeden meclisten geçirilmiş, hangi ilçeye ne yatırım yapılacağı bugüne kadar açıklanmamıştır. Bir İncirliova, bir Germencik, bir Nazilli, bir Kuşadası, bir Söke iki bin on beş yılı içinde hangi yatırımı alacaktır? Hangi ilçeye ne yatırım yapılacaktır? Hala bunun cevabı defalarca gündeme getirmemize rağmen bu konuda herhangi bir açıklama yapılmamıştır. Büyükşehir Belediye Başkanlığı plansız, projesiz, darmadağınık bir halde yönetilmeye çalışılmaktadır. Bu konuda Sayın Başkan'a biz tekrar uyardığımızı ve kamuoyunu bilgilendirilmesi gerektiğini, e, ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bunların yanında Sayın Başkan gel, götürülmek istenen hizmetleri de engellemekte. Ne yapmakta? Mesela Germencik Belediye Başkanlığımız bundan altı ay kadar önce Germencik Belediyesi hizmet binasını kendi imkanlarıyla yapmak istedi. Bu konuda Germencik'te anket düzenledi ve halkın yüzde yetmiş isteğiyle, halkımızın, Germencik'teki halkımızın yüzde yetmiş isteğiyle belirlenen yere Sayın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu izin vermedi. Halkın istemesine rağmen Germencik Belediyesi'ni hizmet binası yapımını engelledi. Gene Germencik Belediye Başkanlığı tarafından yedi ay kadar önce Hıdırbeyli Mahallesi'nde organize tarım alanı oluşturulması amacıyla yapılan talep bugüne kadar devamlı oyalanmış, yedi aydır bu yatırımın önü açılmamıştır. Bu yatırım önü açılmış olsa iki yüz kişi civarında insanımız işe kavuşacak, işsiz gençlerimiz iş sahibi olacaktı.
Sayın Başkan bu konuda da maalesef yapıcı bir tutum izlememiş, Germencik Belediyesi'nin önünü tıkamıştır. Diğer belediye başkanlıklarımıza karşı da aynı tutum ve davranışı izlemektedir. Sayın Başkan'ın ben sadece M H P'li belediyeler değil, diğer belediyelerle de aynı şekilde sıkıntılı olduğunu görüyorum. Gittiğim bir Didim'de, Kuşadası'nda şunu gördüm. Sayın Belediye Başkanı M H P'li belediyelere ilgilenmediği gibi bir Kuşadası'nda son bir yıl içerisinde hiçbir defa belediye meclis üyeleriyle bir toplantı yapmamış. Sivil toplum örgütleriyle, bu sadece Kuşadası için değil, diğer ilçeler için de geçerli. Onu sadece bir örnek olarak veriyorum. Sayın Başkan Aydın'ın sorunlarıyla özet olarak ilgilenmemekte, aksine Aydın'ın sorunlarına gem vurmaya çalışmaktadır. Aydın'ın sorunlarını önlemede engel olmaktadır. Son günlerde gene Germencik ve Nazilli belediye binalarımızın etrafında Sayın Başkan kepçelerle çukurlar açtırıp oralarda kasıtlı olarak altyapı e, görevi, hizmeti görüyorum diyerekten belediye binalarının etrafında hendekler açmış ve e, üst yapıyı bozucu çalışmalarda bulunmuştur.